Hazır mı? Estamos listos, millones nos seguirán. Hazır mıyız? Milyonlar bizi izleyecek.
Okey.
Okay.
Çivila.
Estamos listos, millones nos seguirán. Hazır mıyız? Milyonlar bizi izleyecek.
Okay.
Okey Çivila. Bir dakika.
Çivila, Çivila kadın.
Çivila.
Çivila güzel.
Çivila. Okey. Müzik Çivila. Müzik.
Yes.
Hazır mıyız? Şöyle bütün ekibimiz beni sevleri göreyim lütfen. Herkesten birer adet beni sev görevi takip etmeyenler yukarıdan takip etsin. Hmm. Dominik. Şampiyon. Yeşil uzaylı. Çivila.
Dame tu cosita, ah, ah, dame tu cosita, ah, ay, dame tu cosita, ah, ah, dame tu cosita, ah, ay, dame tu cosita, ah, ah, dame tu cosita, ah, ay, dame tu cosita, ah, ah.
Muévete para aquí, muévete para allá.
Dame tu cosita, ay, toma, cosita, cosita, dame tu cosita, ay, toma, cosita, dame tu cosita, ay, toma, cosita, cosita, dame tu cosita, ay, toma, cosita.
Dámela, dámela bien rica. Vámonos pa' acá para la esquinita. Ok. Dámela que está bien bonita. Mamacita. Dámela, dámela pa' aquí, dame pa' llevar. A mí me gusta como tú lo meneas. Muévete ese bam bam y grita.
Bienvenidos a la cripta. Dame tu cosita, ah, ah, dame tu cosita, ah, ay, dame tu cosita, ah, ah, dame tu cosita, ah, ay, dame tu cosita, ah, ah, dame tu cosita, ah, ay, dame tu cosita, ah, ah.
Güzel Demir.
Muévete para aquí, muévete para allá.
Dame tu cosita, ay, toma, cosita, cosita, dame tu cosita, ay, toma, cosita, dame tu cosita, ay, toma, cosita, cosita, dame.
Yes, yes. Good. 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 I love you, Demir.
Bir dakika.
Çivila kadın.
Quiero que te pongas el otro vestido urgentemente. Quiero que te pongas el otro vestido urgentemente.
¿Ah?
Quiero que te pongas el otro vestido urgentemente.
¿No te gusta mi ropa?
Kıyafetlerimi beğen. Kıyafetlerimi beğen. Este vestido es más bonito que el otro vestido. Bailas.
Güzel.
No. Kuyruk.
¿Ah?
Kuyruklu olan daha güzel.
Güzel Demir.
Çivila.
La que tiene cola es más bonita.
Yes.
Ah.
<laughs> Yes, yes. Yes, yes, yes.
Çiki çiki bam bam, çiki çiki bam bam. Çiki çiki bam.
Çivila kadın. Çivila kadın.
Çivila kunek.
Çivila kadın.
Çivila kunek. Yeni Çivila güyo. Arkadaşlar bu arada görevimiz var diyorum. Herkes şöyle bir yüzükler atsın. Şu an Uğur'un attığı gibi var ya. Diğer hediyeleri atmayın. Sadece böyle yüzük ve beni sev hediyeleri istiyorum. Hani hediyelere tıkladığınızda özel butonunda orada yüzük var. Bir de şu an Özge kardeşimizin attığı, Annur kardeşimizin attığı o beni sev hediyelerine lütfen herkes tıklasın. on bin yedi yüz kişi birlikte. Sadece beni sev hediyeleri. Bak bu kafama gelenlerden atın özellikle. Bir jetondur be. Zaten orada şu anda Türkiye birincisiyim. Bakın izleyin. Orada zaten birinciyiz bak. La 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 la. Ya. bir iki üç dediğim zaman bir de herkes takibe gelsin. bir, iki, üç. Tüm şiş ekibi. Şöyle bir yukarıdan yeni ailemize katılan isimleri aşağıdan görmek istiyorum. Hep beraber. Evet isimleri görüyorum. Çok teşekkürler, çok teşekkürler. Herkes kim yukarıdan bizleri takip ediyorsa. Muah! Çok teşekkür ederim.
Yes, Demir.
İki. Müzik.
Yes.
Okey müzik. Hop.
Bum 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 bum. Tiki tiki bum bum, tiki tiki bum bum, tiki tiki bum bum, tiki tiki bum bum bum, tiki tiki bum bum, tiki tiki bum bum, tiki tiki bum bum, tiki tiki bum bum bum. Bing bong bing bong bing bong bing bing. Tiki tiki baby baby you dancing sexy sexy. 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 Bing bong bing bong, dancing dancing crazy crazy. Bing bong bing bong, hasta abajo heavy heavy. Tiki tiki bom bom, tiki tiki bom bom, tiki tiki bom bom, tiki tiki bom bom bom, tiki tiki bom bom, tiki tiki bom bom, tiki tiki bom bom, tiki tiki bom bom bom. Bing bong bing bong bing bong bing bing bong bing bong bing bong bing bong bing bing bong. Bing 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 bing. Baby baby you dancing sexy sexy.
Bam, bam, bam. Ay, ay. I, I love you, I love you. Manapín, cayó bonita, cayó daddy.
Thank you Manapin. Manapin Prodüksiyon. Dominic. Thank you Manapin.
Good.
Wow. Thank you Çivila. Güzel.
Yes.
Güzel, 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 güzel.
Çok güzel.
Manapin? Çivila Manapin?
Huh?
Manapin.
Yes.
Prodüksiyon.
Manapin.
Güzel, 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 güzel. Okay Çivila. I am sleeping. Okay.
What's up? Uh, drr, dance?
Yes, no problem.
Okay.
Hadi. Bye bye.